Evet, şu anda hava gayet güzel. Ne sıcak ne soğuk. Yağmurun arkasından sürüş yapıyorum. Şimdi diğer bir şehir, Motobu diye bir şehir var. Oraya gitmeyi planlıyorum. Orası yaklaşık 20 dakika falan sürüyor. Orada da Sasaki diye bir ada var. O adayı görmek istiyorum. Yolda pek farklı bir görüntü olmadığı için devamlı kameramı açık tutmayacağım. Yine Sasaki adasına geldiğimizde kameramı açar görüşürüz. Adanın diğer güzel noktalarından bir tanesi de burası. Sanırım arkadaşlar yılan yakalamışlar burada. Yılan balığı mı? Evet, yılan balığı. Şu karşıda görmüş olduğumuz yer, şu karşıda görmüş olduğunuz ada Sesoko Adası. Şu köprüden geçilebiliyorsa eğer benim motorum şu anda kullandığım 125 cc, eğer 125 cc'ye izin veriyorlarsa geçeceğim. Orayı da görüp tekrar geriye geleceğim. Gram yolumdan şaşmadan sahil şeridini tam takip ederek gidiyorum. Tam sahil şeridini takip ederek Okinawayı turlamayı istemiştim. Şu anda tam yolu yarıladım sayılır. Setoka'ya da gidebilirsem, karşıdaki adaya da gidebilirsem %100'ünü tamamlayabileceğim galiba. Bakalım gidip görelim. Gidebilecek miyiz? Adayla ilgili hiçbir şey bilmiyorum yani içerisinde ne var ne yok hiçbir araştırma yapmadım ama Okinawayı tam olarak tamamlayabilmek adına gitmek istedim bu adaya. Buralar çok lokal yerler gördüğünüz gibi. Fazla insan da yok. Aşırı lokal. Naha genelde nüfusun yoğun olduğu Çatan, Naha o bölgelerde nüfus yoğun. Diğer bölgeler o kadar yoğun değil. Umut ediyorum karşıdaki adaya da geçebiliriz. Sesoko Adası. Aa, yanlış girdim. Mecbur döneceğiz burada. Tekrar bir daha. Japonya'da bunu sevmiyorum bazen. Şuradan girelim de garanti olsun. Taş yol olmasın. İnelim. Geçiş var galiba. Hadi geçelim o zaman biz de. Oo, müthiş bir şey burada sürmek. Anlatılamaz. Gerçekten güzel.
Evet, bu adaya da geçtim böylece. Bu adada ne var tam olarak bilmiyorum. İşin açığı şöyle bir dolaşacağım etrafını. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Hatta bu adada bulabilirsem güzel bir kahve de içebilirim. Kahve var ama oturacak yeri var mı? Ha, yok. Dışarıda oturmak istemedim. Bir şey yok. Sadece küçük bir ada. Öneri olarak plajını görebilirsin diye yazmış. Plajına bir bakacağım. Evet, şu anda Sesokojima'dan çıkıyorum. Küçük bir adaydı. Biraz dolaştım ama plajda ücretli olduğu için ben de denize girmeyeceğim için girmek istemedim plajına. Sesoko adasından ayrılıyorum. Fena değil, küçük bir ada ama plajları çok güzel galiba. Çünkü birçok ünlü otelin aşağıyı gösterebilmek isterdim. Ömrü hayatımda ben bu kadar temiz bir yer görmedim. Şimdi Cape Hedo diye bir yerdeyim. Burası Okinawa'nın en son noktası. Şimdi Cape Hedo'yu size göstermek istiyorum nasıl bir yer. Cape Hedo da böyle bir yer. Gördüğünüz gibi akvaryumun içerisinde sanki. Denizde bir sürü balık. Hepsini görebiliyorum.
Okinawa gerçekten çok güzel. Burada da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tropikal balıklar var. Keyfeleri göstereyim size. Şu anda Okinawa'nın en uç noktasındayım. Cape Ada'dayım. Akvaryum balığı. Bizim akvaryumlarda gördüğümüz balıklar arkadaşlar. Masmavi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Elimi sanki uzansam yakalayabileceğim seviyede. Çok yakınlar. Suyun sıcaklığı inanılmaz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi küçük balıklar var. Bunlar da yine akvaryum balıklarından. Tropikal balıklar. Gerçekten burası inanılmaz güzel. Yılan balığını göstermek istedim size çok yakından. Saklandı taşın arkasına. Bakın şimdi çıkıyor.
Burası doğal bir akvaryum olmuş arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede güzel doğal bir akvaryum. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. İyi ki buraya gelmişim. Kardeş. Aman Allah'ım oğlum ne kadar güzeldir ya. Sanki her taraf balık. Tabii İnsanlar da var burada. Çok da küçük bir adamlar.